Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Steam dolar kuruna geçiyor bugün. Ve biz de Türk oyuncu topluluğu olarak Epic Games'e koşar adımlarla gideceğiz gibi gözüküyor. Steam daha güzeldi, profilimiz harika gözüküyordu. Temasını daha çok seviyorduk. Ben Steam'den ayrılamam kardeşim. O zaman bir saniye. Bundan da ayrılacaksın. Daha demin zil çaldı. Kargocu Muammer abi geldi. Baktım gene laptop getirmiş abim benim. Artık beni tanıyor arkadaşlar. Yani akraba olacağız yakında Muammer abiyle. MSI'dan muhteşem bir laptop geldi. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Fiyatını ve özelliklerini görebilirsiniz. Bugünkü videomuzun konuğu bu canavar olacak. Laptop arayanlar mutlaka vardır. Öğrenci kardeşlerimiz, yazılım yapmak isteyenler veyahut da gaming tabanında laptop satın almak isteyenler bu videomuzda kalsın. Bilgisayarı kutusundan çıkarttım. Windows'u yükledim kardeşlerim ve şimdi karşımda laptopumuz var. Kablosuz mouse'umuzla birlikte kolayca. Şimdi bugün sistem testini yapacağız. Fortnite oynayacağız ama önemli olan şu. Laptop alacağız Fatih kardeşim. Oyunları nasıl oynayacağız? İşte en büyük soru bu. Mutlaka Steam'de daha öncesinde kütüphanenize oyunları stoklamışsınızdır. Belki de ileri vadeli olarak ve bu zamana kadar sizlere hep oyun incelemesi çekmiştim. Oyun tanıtımları ve Steam indirimleri. En önemlisi buydu. Artık Steam'de bütün oyunlar indirime bile girse arkadaşlar, yarı fiyatına bile düşse biz eski oyun fiyatının daha üst fiyatından alacağız. Peki bu konuda Epic Games bunu fırsata çevirip bize güzel mi güzel oyunları hediye edecek mi acaba? Asıl soru bu. Geçen günlerde biliyorsunuz Suicide Squad'ı bedava olarak yanlışlıkla dağıtmışlardı ve sonra onu geri aldılar. Fortnite'da da zaten yapılan bazı hatalar vardı. Epic Games'in hakikaten alt tabanda birazcık daha çalışanlarını profesyonelleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Şunu çok merak ediyorum. Yorumlara bence yazın. Epic Games'ten hakikaten şu oyunu aldım ve hep buradan oynuyorum. Bedavaya aldım. Veyahut da şu oyun indirime girdi bunu aldım diyenleriniz var mı? Tabii ki de hepiniz GTA 5 diyeceksiniz. Epic Games GTA 5'i kardeşlerim bedava olarak Epic Games'te dağıtmıştı. Hatırlarsınız o da user kazanma ve kullanıcı açımı için hesapları oluşturmak adına atılmış güzel bir strateji ve sponsorluktu. Ve benim tabii ki de arkadaşlar kütüphanemde oynadığım ve şu anda bu laptopa indirdiğim Fortnite Battle Royale var. Fortnite Battle Royale kardeşlerim Epic Games'i çok fazla öne attı ve farklı oyunlarla yapmış olduğu anlaşmalar ki Crytek, Batman serileri, bütün Marvel serileri buna dahil oldu ve buradaki bütün oyunlarda bu konuda indirime girdi. En sonda Metro Exodus çok güzel bir indirime girmişti ve yeni gelen oyunları Epic Games çok güzel anlaşmalarla karşımıza çıkartıyor. Herkes bir gün Fortnite'çı olacak demiştim ya. Gelin bakalım Epic Games'e.
Laptopa Fortnite'ım yüklendi. Şimdi hep birlikte bir Fortnite oynayalım ve Fortnite yepyeni bir sezona gidiyor. Canavar laptopla bakalım Fortnite'da nasıl performans alacağız ve laptop kullananlar için özel bir ayarlama var mı? Fortnite'da bunu da konuşalım. Mutlaka laptop kullananlarınız vardır. Sıkıntı yaşayanlarınız var mı? Yorumlara gelin. Birlikte yorumlaşalım, tartışalım. Isınma sorunu olabilir veyahut da hava akımlarında sorun olabilir. Grafik detayları veyahut da grafik sürücüleri ya da Windows 11 ne kadar fark ediyor oyun performanslarında, güncellemelerde, bunları hep birlikte Fortnite'a girip bu canavarla test edelim. Evet kardeşlerim, laptopa Fortnite'ımızı kurduk. Mazi sezonu çok sarıyor. Yakında büyük event'e gideceğiz. Büyük izleneceğimiz bir yayın olacak. Şimdi ekran ayarlarımızı yapalım. RTX 2050'yi ilk defa ben de test edeceğim. İşlemciyi de zaten başta sizlere söylemiştik. Şimdi burada sizlere dikey senkronizasyon kapalı olacak. Ve herzimiz tabii ki de herzine göre ama ben genellikle sınırsız da oynuyorum. Sıkıntı yok onda. Veyahut da siz bunu direkt 144 Hz'e sabitleyebilirsiniz. Hani genellikle bir söylenti vardır. Ekran kartına işte yük binmesin, fazla FPS aldığımız zaman güçte falan sorun oluyor. Çok değil arkadaşlar, 0.1. Onu çok kafanıza takmayın. Parlaklığı da arkadaşlar kendi bildiğiniz gibi, ben genellikle 144 veya 150 arasında oynuyoruz. Hareket bulanıklığı zaten kapalı olacak ve gelelim asıl ayarlarımıza. Ben size ne demiştim? Arkadaşlar, ayarınızı özel yapacaksınız. Bakın şimdi burada hazır ayarlar var ama 1080p'li kaldıran bir ekran kartınız varsa 2050 gibi, siz hep bu ayarları yapacaksınız demiştim. Neydi o arkadaşlar? Şimdi sizlere hepsini göstereyim. Bakın TSI ayarı da geldi. DLSS var. Fortnite bütün teknolojileri burada barındırıyor. En son Megakent'te de Cyberpunk metasını görmüştük hatta grafik olarak. Şimdi buna iyi bakın. Biz neyi kapatıyor? 3D çözünürlüğü tabii ki de arkadaşlar. Şimdi fullleyeceğiz. Performans modunu aldığınız zaman bu fulllemeleri yapamıyorsunuz. Bazıları 2K performans modunda oynuyor. O tamamıyla arkadaşlar size kalmış ama gölgeleri kapatacaksınız. Ortam kaplamayı kapatacaksınız. Yansıma kapalı. Görüş uzaklığını destansı yapacaksınız. Dokular orta. Efekt orta. Post detayı kesinlikle düşük olacak arkadaşlar. Unutmayın. Hepsi düşük olacak ve uygulayacaksınız. Evet dedik. Şimdi FPS'yi göstermeyi de açalım. Sağ üstte FPS gelecek. Bakın bu ayarları sakın unutmayın arkadaşlar. 1080p'de yapacağınız ayar bu. Bazıları diyor ki bizde 3080 var. DirectX 12'yi alalım mı? Almayın. Sakın. Çünkü özellikle OBS'ten video çekiyorsanız arkadaşlar çok kötü drop giriyor. Bende 4070 Ti var. Hatta demiştiniz abi senin Fortnite aşırı kasıyor diye. O DirectX 12'denmiş. Fortnite'da açıklama yaptı. Zaten burada da görüyorsunuz. DirectX 12 şu anda yüklü olmayan gölgelendirici gerekir. Bu gölgelendirici Epic'e başka Fortnite yükleme seçeneklerinden yükleyebilirsiniz. Bunu da yüklemeyin arkadaşlar. Ben yaptım. Hakikaten sıkıntı çıkarttı. Şimdi geri gelelim. Oynaya gelelim. Bakın şimdi FPS'imizde ne gibi bir fark olacak. Zero build'den girelim. Ve Fortnite'ın 2050 performansını laptop'tan göreceğiz şimdi kardeşlerim.
Laptopumuzda kardeşlerim oyuna giriş yaptık. Şu anda 1080p ayarlarda oynuyoruz gördüğünüz gibi. 130, 144 Hz'i çok rahat yakalayabiliyoruz. Oyunda 190-200'lere çıktığını da görüyoruz zaten. Fortnite gibi, LoL gibi, CS gibi oyunlarda zaten FPS değerleri çok fazla belli olmuyor ama Fortnite bunların yanında birazcık daha bir farkı var. O fark da şu. Tabii ki de 360 dereceli bir oyun diyorum <laughs> kardeşlerim ben Fortnite'a. Neden öyle diyorum? Çünkü bir anda tepkime veriyorsunuz, bir anda dönüyorsunuz, build atıyorsunuz. Ama şimdi mazi sezonu geldi. Mazi sezonunun gelmesiyle Rust Barren sunucularına döndü. Yani ne demek bu? Bütün objeler kaldırıldı Fortnite'ta. Çünkü herkesin FPS'i düşmüştü kardeşlerim. Hatırlayın. Hani bugün teknolojik muhabbet yapmak istiyorum sizlere. Çünkü çok sarıyor. Bu arada mousepad'i ne yaptım? Bakın. Dominik Reis. Evet. Mousepad'liğimizi o yapacak mecbur. Şimdi şuradan bir gidiyoruz. Hemen aşağı tarafa doğru birazcık zor şartlarda çekiyorum ama olsun. Hemen bir zırhımızı içelim. Şimdi bu sezon ne olacak? Kardeşlerim bu sezonda mükemmel bir event geliyor. Salı günü geri sayacın geleceği söyleniyor ve Fortnite ve diğer Fortnite'ı oynamayan kişiler bile heyecanlı. Bakın öyle söyleyeyim. Travis Scott eventi olmuştu. O eventi oyunu oynamayanlar bile indirdi ve Twitch'te 1,5 milyon izleyiciyi aşmıştı. Fortnite Battle Royale. Ve şimdi ben birazcık daha sistematik yerindeyim. Bir adamı gördüm. Fakat adam çok uzakta. Adam beni görmedi galiba. Bir dakika. Sıfır inşaya kardeşlerim. O yüzden çok seviyorum bu oyunu ya. Bak ilk önce zırhını bir. Biraz yamuk oynadığım için. Öyle oğlum. Güzel. Build atamıyor ya. Aşırı sarıyor. <laughs> Şu anda biraz zor oynadığım için sıkıntı. Evet. Salı günü geri sayaç geleceği doğrulandı deniyor. Perşembe günü bakın her hafta eski Chapter 1'de kardeşlerim her hafta bir güncelleme gelirdi. Hatırlıyor musunuz? Aynısını mazi sezonda yaptılar ve diğer sezonda yapacaklarmış. Yani diğer sezona geçiş birazcık farklı olacak. Onu teori videomuzda zaten konuşacağız hep birlikte. Ama FPS bazında bakacaksak hakikaten yeni sezonlara geçmek objeleri çok arttırdığı için FPS'de inanılmaz düşüklük oldu ve oyunu herkes bıraktı. Ve şimdi oyuna herkes döndü. Neden? Çünkü bütün gereksiz objeler oyundan kaldırıldı. Chapter 1'deki çimsiz tarzda bir sunucuya geçildi. Yani düz. Çimsiz dediğim Rust benzeri olarak. Bakalım Fortnite güzel şeyler yapacak. Yeni sezona geçiş çok güzel olacak. Ve perşembe günü olacak şeyler, rokete zaman makinesi yapışıyor. Sıfır noktasını küp çekiyor ve sıfır noktası havada asılı kalacak. Ve aynı anda da kardeşlerim meteor geliyor. Yani yedililerin meteor geliyor. Bilginiz olsun. Şu anda FPS'imiz güzel. Hani akıcı şekilde oyunu oynayabiliyoruz. MSI sayesinde 2050'yi de arkadaşlar ilk defa deniyorum. Tabi RTX serisi güzel geldi. Ne olarak? Teknoloji anlamında. Aha, bir adam var. Hemen ne yapıyorum? Build'siz olduğu için yukarı çıkıyorum. Ve öldürdüm rakibi. Bu kadar. Güzel. Sıfır noktası biraz zordur. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi arkadaşlar tamam. Diğer adamı arayalım. Haydi devam.
Evet, şu anda küpe bakıyoruz ve yakında en büyük değişiklik burada olacak. Biz de şimdi birinciliğe bir oynamaya çalışalım kardeşlerim. İki büklüm oynuyorum ama olsun. Mutlaka laptop olanlar vardır. Özellikle öğrenci kardeşlerimiz, yani yurda gittiği zaman, şehir dışında bir üniversiteyi yurda gittiği zaman, kazandığı zaman tabii ki de laptopa yöneliyor. Hani 2050'lik hani bu tarzda bir laptop aslında tam size uygun olacak diye düşünüyorum. Uygun olan bir laptop olduğunu düşünüyorum. Şimdi Fortnite'ın da sistemsel bazda bir geçmişine baktığımız zaman aslında güzel başladı ve Fortnite'ın bedava olması Epic Games'teki şu anda dolar kurunun, yani Steam'in dolar kuruna yapmış olduğu hamle birazcık daha bizi Epic Games'e yönlendirebilir. Ama Steam'in de söylediği şu: ben sana dolar olarak onu göstereceğim. Türk lirası olarak zaten aynı fiyat. Sadece TL değil dolar bazında size göstereceğim ama oradaki kardeşlerim olay değişecek. Yani atıyorum CSGO sallıyorum 10 dolar mı? 10 dolar bizde 280 lira. 280 lirayı bize 10 dolar olarak gösterecek. Üstüne bir şey bindirmeyeceğini söylüyor. Tabii inşallah. Umarım öyledir. Yani inşallah öyledir. Bakacağız. Hadi biz alana doğru bir gidelim. Böyle teknolojik videolar bence çok güzel oluyor. Hem siz bir şeyler öğreniyorsunuz hem de ben sizin sayenizde, yorumlar sayesinde bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Var mı şimdi 2050 kaç FPS alıyorsunuz kardeşlerim? Herkes yazsın. Hatta herkes sistemini yazsın. Fortnite oyuncularımız. Herkes sistemini yazsın ve sistemden ziyade kaç FPS aldığınızı yazın. Çünkü Fortnite'ın sıfır inşa modu değil de build'li modunda çok fazla yapı yapılıyor. Bakın. Hadi siz bir de bunun Chapter 4'ü düşün. Bak bak bak, çakala bak, çakala bak. Gördün mü? Yavaş. Zırhım emdi. Abicim laptop'tan ilk defa böyle Fortnite oynuyorum şu an. 50'nin dolmasını bekliyor. Bende rift var. Bir şey olursa rift'len kaçacağım. Bakın FPS'imiz ne kadar sabit. 150, 160 sabit alıyor ve çok rahat Hertz'in o akıcılığını alabiliyorum. Bu büyük ihtimalle arkadan kaçtı. Bu arka taraftan topuk yapmış arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım, küp bekliyoruz ya. Çok güzel bir sezon oldu. Çok güzel ara bir sezon. İnşallah salı günü, daha doğrusu yarın çok güzel bir yayın var. Sakın kaçırmayın. Full teori yapacağız. Hep birlikte teori yapıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Ben o adamı arayacağım ya. Ben o adamı bulacağım arkadaşlar. Hadi gidelim. O büyük ihtimalle arkada böyle hay alacak bir yere kaydı diye düşünüyorum oyuncunun. Biz nereye gidelim biliyor musunuz? Şu tepelik güzel. Ta ileride.
Bir Çakalovski gördüm. Aa baba, AWP'si var. <laughs> O bana, ben ona bakıyorum. Öyle sadece bakıyor bu. Oo, burada ne varmış? Arkadaşlar. Vay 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 vay. Vay vay vay. Yalnız ben o adamı şuradan alırım ha. Ben o adamı buradan alırım. Fortnite'ın teknolojisini konuşmak sarıyor. Bu arada Wi-Fi'den oynuyorum. Bunu mutlaka böyle yurtta olup da Wi-Fi'ye bağlananlar vardır. Bak roketimiz de gözüküyor. Bu arada abi bizim adam. Zıplıyoruz. AWP'si var. Çok alan dışı oynuyor, fark ettiniz mi? Çok alan dışı oynuyor ya. Dikkatli olmamız lazım. Bu arada John C zaman makinesini kardeşlerim roketin üstüne kuracak. Bakalım küp sıfır noktasını açığa çıkarıyor. Ve biz neyi koruyacağız kardeşlerim? Sıfır noktasını. Açığa çıkan sıfır noktasını korumaya çalışacağız. Bakalım ne olacak yani Fortnite'ın kendi hikayesinde neler olacağını yakında hep birlikte göreceğiz. Hey gide iyi evler var ya, bak bu günleri hiç unutma. Aa, Rift. Bir dakika, bu adamın buraya gelme olasılığı nedir? Bekleyelim, zaten Rift'imiz var, gideriz. Şuraya pus. Evet bak geliyor. Bu adam nereye gidiyor abicim? Rift var burada ya. Bu adam çıldırmış. Ha, buradan ne geliyor? İzle şimdi. O kadar gezmekte olmuyor bu iş. O kadar gezmekte olmuyor. Evet aldık. Tamam. Neyi var bu adamın? Şunu alalım. Uzak menzil şeyi var. Tamam M4 yerine bunu alalım. M4 yerine bunu alırız. Çok rahat oynuyorum bu arada. Var ya bak çok rahat. Bununla Shadow Play'den yayın yapabilir. OBS'te oynayabilirsiniz. Yani o da çok rahat olur. Bakalım. Eski sezonlarda neydi abicim? Çok obje var demiştim ya. Aa bak bak bak. Bu hit var zannediyorum ha. Bu hit var <laughs> zannediyorum. Bu hit atmaya çalışıyorum. Fortnite bu konuda bizim aklımızı bayağı yendi. Çünkü çok fazla yeni başlayan var ama size bir şey diyeyim mi? Yani burada objektif olmam lazım. Masaüstü gibisi yok hocam. Ben bazen zaten böyle laptopları masa üstüne HDMI ile bağlayıp teste yapabiliyoruz. Yani onu da yapabilirsiniz. Laptop sonuçta biliyorsunuz ki bağlanıyor.
Hadi gel bakalım. Şimdi ben bir tane burada medik bulmam lazım. Dikkatli olalım, dikkatli olalım. Valla sistemlerinizi yazın abi. Ben merak ettim doğrusu. Hocam şimdi sakin olmamız lazım. Aslında bu çok işe yaramayacak. Bu çok yavaş yavaş sıkıyor. Bence evet, bu daha mantıklı. Bu daha mantıklı. Bunu tekrar alalım. 13. Okey. Adamlar nerede? Bir fight at. Aha, gördük. Güzel. Lan laptopta bile iyi mi müziği be. Şöyle sabit durduğunu görsem gördüm. Bir adam bunun içinde. Hadi gel oğlum. Gelelim. Nereden taradı o? Bir şey olursa geri giderim. Aha. Dalaşıyorlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hocam siz yiyin birbirinizi, tamam mı? Laptop yem ya. Gene de fena değilim. Hadi gidiyoruz. Birebir kaldık arkadaşlar. O adam büyük ihtimalle bunun içinde. Bak eğikevlere geldik. Birazcık böyle FPS şey. Ama herzimde bir sıkıntı yok. Herzimde bir sıkıntı yok. Adam bizi öldürebilir. Bu adama ölürsem eğer ölme nedenime laptopta iki büklüm oynamaktan dolayı yazabilirsiniz. Oynayış yerimi... Bu adamı yakına çeksem alabilir miyim? Aslında P90'ım var. Ya da ben hay alayım ya. Hop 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 hop. Öldüm büyük ihtimalle. Evet. Adam ölme nedenim buydu. <laughs> Güzeldi güzeldi olsun. Güzel bir maç geçirdiğimizi düşünüyorum. Bakalım Fortnite bu hafta nasıl bir güncellemeyle gelecek. Fortnite bütün oyuncularına oyuncu kattı. Herkes Fortnite için sistem toplamaya başlıyor. Zaten çok büyük sistem istemiyor ama mazi sezonundan sonra da zaten sadeleşmiş bir haritaya geçilecek kardeşlerim. Bakın haritaya bakalım. Sadeleşmiş gibi. Aynen böyle bir haritaya geçileceğinden dolayı insanlar sadece herzinize. Mesela atıyorum bilgisayarınız çok kuvvetlidir. Neyi arttırabilirsiniz Fortnite için, upgrade için?
Hertz arkadaşlar. Ekran alırsınız. Mesela ben 250 Hz monitöre geçtim. Ne oluyor? Daha rahat build atıyorum. Daha rahat oynuyorum. Ya bunun gibi upgrade yapabilirsiniz ve bu laptopta alınabilecek bir laptop. Bunun düzeyinde çok farklı laptoplar var. Vatan Computer üzerinden de güvenilir bir şekilde alabilirsiniz kardeşlerim. Bilginiz olsun. Bugün güzel bir bölüm oldu. Diğer teknoloji bölümünde, sistem teknoloji bölümünde hep birlikte görüşeceğiz. Ve bakalım Steam dolar kuru da bize bu akşam neler yapacak. Hep birlikte görüyoruz. Görüşürüz.